Referanslarımızın ilki. Orada hatırlarsanız bir oyun oynamıştık zarlarla. Demiştik ki bir örnek dağılım, uniform dağılım, entropiyi maksimize eden dağılımdır. Şöyle bir şey çizmiştim hatta. Bu entropiydi, bu da dağılımdı. 1 bölü 2 değeri için maksimumdu entropi. İkili sayı değeri alan bir rastgele değişken için. Bu aslında ABC sayı ne olduğu önemli değildi. Burada önemli olan bu değerin dağılımı bir örnek dağılım yapan değer olmasıydı. Şimdi buraya önceden yazdım. Bir örnek dağılım UX, PX'te herhangi bir dağılım. Ben göstermek istiyorum ki, demek istiyorum ki U'nun entropisi, bir örnek dağılımın entropisi herhangi bir dağılımdan büyük ya da eşittir. Yani diğer bir deyişle bir örnek dağılım, uniform dağılım, entropiyi maksimize eden dağılımdır. Şimdi bunu ispatlayalım. Direkt yazalım. Buradan çıkarabiliriz. U log U eksi eksi P log P. Tanımları yazdım yani aslında. Entropinin tanımı bu. Burada bir taktik, bir durum kullanacağımız ispatlarken. U log U'yu şu yanda açacağım. Şimdi logaritma U'yu. Öncelikle bu dağılımı bir görelim. Kaç değer alıyorsa artık önemli değil. Bu sette bir örnek dağılımda sette ki eleman sayımız bu şekilde ifade ediyoruz. X bu setin bir elemanıdır. Yani bu dağılımdaki rastgele değişken alabileceği değerler bu setin elemanıdır. Setin büyüklüğünü de bu şekilde ifade ediyoruz. Setin büyüklüğünden kastım sayı anlamındaki büyüklük. Ne kadar değer alabiliyor yani. Bir örnek dağılımda da dağılımın aldığı değer nedir? Sabit bir değerdir. Setin büyüklüğü ne kadarsa 1 bölü set büyüklüğü. Şimdi logaritma U her x değeri için aynı sabit bir değer. Dışarı aldım.
Şu nedir? U bir dağılım. X alabildiği değerler olasılık aksiyomundan 1'dir. Peki şu nedir? Yine herhangi bir dağılım. Olasılık aksiyomundan bu da 1. Burada kullanacağız işte bunu. U log U'yu ben o zaman P log U olarak da yazabilirim. Çünkü log U'yu zaten dışarı alabileceğim. Burada bir değeri var. Bir değeri zaten U yerine P de yazabilirim. Bu parantezin içine alabiliriz. P parantezinin içine. Nasıl yaptım? Eksi 7. U aşağı geldi yani. 1 bölü U oldu. P olduğu gibi kaldı. Toplam halinde. Elimizde kalan son hal bu. Peki bu nedir? Daha az önce anlattım. Bir önceki videoda da anlatmıştık. Göreceli entropi. P'nin U'ya göreceli entropisi. Ve bunu yine bir önceki videoda gösterdik. İspatlamıştık. Göreceli entropi her zaman sıfırdan büyük ya da eşittir. İspatlamak istediğimiz şeye eriştik. Yani U bir örnek dağılım, bir örnek dağılımın entropisi, şu şekilde yazayım daha anlaşılır olsun. Herhangi bir dağılımdan, herhangi bir dağılımın entropisinden büyük ya da eşittir. İspat tutarlı. Bilgi, herhangi bir bilgi, bir rastgele değişken hakkındaki bir bilgi ancak ve ancak entropiyi düşürebilir. Yani belirsizliği, bir bilgi belirsizliği arttıramaz, ancak düşürebilir. Göstermek istediğim şey bu. Matematiksel olarak da bunu demek istiyorum. Koşullandırma entropiyi düşürür. Nasıl? Çok basit. Bunun doğru olup olmadığını göstermek istiyorum. Bu ifade nedir? Bu nedir?
Göstermiştik ki zaten göreceli entropi her zaman sıfırdan büyük ya da eşittir. Bunu da bu şekilde ispatlamış oluyoruz. Bilgi bir belirsizliği ancak ve ancak düşürebilir. Belirsizliğe katkı yapamaz. Koşullandırma entropiyi düşürür. Bu şekilde de yorumlayabiliriz. Önemli bir eşitsizlik daha. Bir araç olarak kullanacağız bunu da. Logaritmik toplam eşitsizliği. Son halini buraya yazdım. Buraya şimdi ispatını gerçekleştireceğiz. Jensen eşitsizliği gerekiyor bize. Hatırlarsanız Jensen eşitsizliğinde şöyle bir şey demiştim. Orada lambda ve 1 eksi lambda kullanmıştık. X1, x2 değerleri için. Yani sadece iki değer için. Aslında bu genelleştirilebilir demiştim. Ondan kastım da şu. Buradaki koşul ne? A, I her bir A değeri yani sıfırdan, daha doğrusu negatif olmayan değerler alacak. Toplamları da 1'e eşit olacak. Burada zaten lambda 1 eksi lambda toplamları 1'e eşitti ve sadece iki değer için düşünüyorduk. Bu genelleştirilebiliyor yukarıdaki şekliyle. Bunu da kullanacağız. Yani bu eşitliği göstermek için aslında bunu kullanacağım ve Jensen eşitsizliğiyle birleştireceğim. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Ve konveks bir fonksiyon bulmam gerekiyor. Ve katsayıyı o konveks fonksiyon için ayarlamam gerekiyor. İspatlamak için. Burada konveks fonksiyonumuz ne olsun? Şu olabilir. Dış bükey fonksiyon. Buna göre katsayının olması gerekiyor. Burada A'yı elde etmek istiyorsam. Katsayıların toplam 1 olacaktı zaten. Bir çeşit hile kullanabilir, hile yapabiliriz yani aslında. Buradaki i, buradaki c. Bu fonksiyon ve bu katsayı için yukarıdaki eşitsizliği elde edebiliriz. Direkt oradan yola çıkarsak. Katsayı yerine de bunu yazalım.
Bir hemen kontrol etmek istiyorum yanlış bir şey yaptım mı? A orada bulunacak, C orada bulunacak. Toplamlarının 1 olduğunu söyledik. Bunu da ayarladık. Tamam, buradan çıkması gerekiyor. Bunu bu şekilde yazdık. F'yi de direkt içine koyabiliriz sanıyorum. Büyük eşit olduğunu göstereceğiz. Başka ihtiyacımız olan da zaten bir şey yok. Tamamdır. Yani yaptığım şey aslında neydi burada? Artık adım adım gidebiliriz. Bunu göstereceğim. Bu ne eşit? Önce F'yi yazalım. Daha sonra bunu yazalım. Bunlar birbirini götürecek. Burada elimizde kalan şey bu J, bu I. Bunu tekrar belirteyim. Yani şuradaki toplam J üzerindeki ana toplam I üzerinde. Bunun 1 olduğunu biliyorum. Bunu kullandım. Bunu açtıktan sonra aslında ilk terim elde etmiş olduk. Bunun neyden büyük olduğunu biliyoruz. F konveks bir fonksiyondu. Şundan büyük olduğunu biliyoruz yani. Hemen eşitlikle yerlerini koyalım. Eşittir. F'nin aldığı F, X argüman olarak bunu alıyor. Yani aslında şunu şu şekilde yazsam daha iyi olurmuş. Fonksiyon bu aslında. Şimdi yerine koyalım. Toplam, yani her bir yere toplam koyacağım. X'i toplam yerine şunu koyacağım. Bu ne eşittir? C'yi X'i. C'yi bu şekilde tanımladıysak hemen devamını getirebiliriz. X'i de ne olarak tanımladık?
Çarpım halinde bunlar. Logaritma içinde de ne var? Yine aynı terim var. Ama bu sefer toplam olarak yazıyoruz. Burada artık direkt içine yazabiliriz aslında. Şurada sadeleştirme yapalım. Aynı şeyi alıyorlar çünkü argüman olarak. B'ler birbirini sadeleştirecek. Elimizde kalan B'ler olacak. Tamamdır. Sıfıra denk gelecek. Sadece içeri toplamları yazıyoruz yani. Ki zaten bu da ilk eşitliği veriyor. Bu şu eşittir. Yani şunun eşit oluşu aslında. Bunu da ifade edelim burada. Neyi göstermiş olduk? Bu ifade bu ifadeden büyüktür. İspatlamış olduk yani ispat tamamlandı. Bu bir aslında araç. Bunu nerede kullanacağım? Bu ispatı. Daha doğrusu sadece ben logaritmik toplam eşitsizliğini kullanacağım. Bunu ispat ettik sadece. Bu eşitsizliği göreceli entropinin konveks olduğunu göstermede kullanacağım. Daha sonra entropinin de P'de konkav olduğunu, iç bükey olduğunu göstereceğim. Ki pek çok ispatta da daha sonra bu logaritmik toplam eşitsizliğini kullanacağız. Bu dursun o yüzden. Şimdi asıl ispatlamak istediğimiz şey entropi konkavdır. Burada iç bükeydirden kastım P'nin iç bükey bir fonksiyonudur. Bunları numaralandıralım şu sırayla. İspat çok basit. Daha yeni görmüştük. İspat çok basit ama sırasıyla Jensen eşitsizliği, logaritmik toplam eşitsizliği, entropinin dış bükey oluşunu gösterdikten sonra artık zaten çok az bir şey kalıyor. Bu arada farklı bir şekilde de ispat edilebilir. Bu bizim sürecimizdi. Bunlar çünkü daha sonra da kullanılacağı için bunları ispat ederek bunu ispat etmek işimize geliyor. Yapmamız gereken şey, en son ne demiştik bir önceki, daha hemen ne demiştim? Oradan yola çıkacağım. Entropiyi maksimize eden dağılım bir örnek dağılım, uniform dağılımdır.
Bu neye eşittir? Entropi P'nin entropisine, P dağılımının entropisine eşittir. P'nin bir dağılımı var. Bu arada bu yorumlamak için de çok güzel bir eşitlik. Yorumlayalım. Neden böyle olduğunu açıklayayım. Bu, zaten matematiksel olarak bunu göstermiştim aslında. Ama yorumlayarak göstermek çok daha güzel. P'nin entropisi. Bilinmezlik demeyeceğim artık. Entropi. Entropi deyince bunu anlamamız gerekiyor. P'nin entropisi. P dağılımının entropisine P'nin U'ya göreceli entropisini eklersek, U'dan kastımız da maksimum entropi. Yani şu aslında P'nin entropisi maksimum dağılımdan farkı bu entropinin bize maksimum entropiyi vermek zorunda. Maksimum entropi de bu zaten. Mesela ikili değer için bunu göstermiştim ama tekrar etmek istiyorum. 2 değer alıyordu. Yani 2 setin büyüklüğü 2 idi. Log 2 tabanında 2, 1. Maksimum entropi 1'di zaten. Yani herhangi bir dağılımın entropisi ve onun bir örnek dağılımdan farkı olan entropi bize doğal olarak bir örnek dağılımın entropisini vermeli. Her neyse, bahsettiğim şey entropi iç bükeydir. Konkavdır. Neden konkavdır? Sabit bir sayı. Dış bükey. Önceki videolarda demiştim. F dış bükey ise, konveks ise eksi F konkavdır. F dış bükey ise eksi F iç bükeydir. D burada dış bükey, dolayısıyla entropi iç bükey. Gördüğünüz gibi çok basit. Ama bu basitlik için şunun işte dış bükey olması gerektiğini bilmemiz gerekiyor.